Herkese selam, ben Busem, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden çarşamba. İşten geldim, bir annem arıyor, ona bakayım. Şimdi eve geldim okuldan. Airfryer almıştım. Xiaomi'nin. O geldi bugün. Onu getirdim işte ama fırını boş odaya kaldıracağım. Çünkü hani kullanmıyorum. Tek kişiyim ve hani yemek de yapsam hani fırında yemek yapmakla uğraşmıyorum açıkçası, onu temizliğiyle vesaire uğraşmak istemiyorum tek kişi olduğum için. Annemle ablam da, ablam kullanıyor airfryer. Memnundu bu markadan, Xiaomi. Annem de hani sen de al, tek kişisin zaten, fırınla uğraşma falan dedi. Ben de öyle bir alayım dedim. Hem de zamlar gelmeden önce, çünkü artmaya başladı. O yüzden de son zamlardan önce uygun fiyata yakalamış oldum. Tabii ilk çıktığı fiyat değil. 3250 aldım. Şimdi şu masayı getirdim. Fırını içeri götürdüm. Şu masayı getirdim. Göstereyim bir saniye. Şu masayı getirdim. Ama fırın dolabıyla aynı genişlikte oldu. O yüzden bunu geri götüreceğim. Bu da hani sığmamış oldu. Diğer şekilde duruşuna sığdı. Bu şekilde böyle çevirince sığmadı. Diğer türlü de daha geniş oluyor. Böyle de geniş oldu. O yüzden bir tane benim çalışma masam vardı. Onu getireceğim. Böyle mutfak masası gibi kullanacağım. Zaten burada oturmuyorum. Biri gelse de burada oturmuyoruz. O yüzden onu kullanayım diyorum. Hem de zaten sebilim de beyaz. Bulaşık makinem de beyaz. Ocağım da beyaz. Bu da beyaz. Öyle uyar diye düşündüm. Hadi onu bir taşıyayım ben. İnanın nasıl kullanacağım hakkında bir fikrim de yok. İşte böyle az yağlı sebzeler falan yaparım. Köfte falan. Köfte falan yaparım dedim. Öyle yani. Kestane yaparım. Kestaneye bayılırım.
Şimdi ben bunu açtım ama hemen silmeyeceğim. Çünkü önce birazcık kullanımını araştıracağım. Bugün bununla ilgili bir şey yapmam diye düşünüyorum. Bugün araştırma günüm olur. Sadece şurayı bir düzenlerim. Yanına ne koyayım gibi. Şu da şurada dursun. Nereye koydum? Şunu şuraya koyayım diyorum yine. Peçetelik de şurada dursun. Yani filtre her zaman yapmadığım için onu kaldırabilirim. Bilmiyorum. Kahveler de böyle.
Ben burayı biraz düzenleyeyim. Bir saniye. Ben şimdi buraları birazcık düzenleyeyim. Düzenlenmiş halini en son sizlere gösteririm. Biraz eşya azaltmak istiyorum. Çok eşya, eşya, eşya. Birazcık bakalım. Şimdi bunun dilini ayarlayacağım. Birazcık araştırdım. Ve kapatabiliriz. İşte kılavuzuna baktım, internetten baktım vesaire. Bir <clears throat> yine ben hastayım da. Bir böyle uygulaması var. Onu indirdim. Oraya bağladım. Orada tarifler de var. Şimdi şöyle baktığımda şu kısım makinede yıkanıyor. Komple. Hani bu da böyle çıkıp ayarlanabiliyormuş. Şu şekilde. Tekrar koyarken. Onun dışında bunu komple makineye atabiliyorsunuz. Burayı da sadece ıslak bir bezle temizleyebiliyorsunuz. Temizliğinin çok kolay olduğunu söylüyorlar. Ben birkaç blogger'da da görmüştüm. Instagram'da böyle hani almayı düşünmediğim zaman da karşıma çıkmıştı. Bunun temizliği kolay olduğu için Philips yerine bunu almayı tercih edenler de çok fazla. Şimdi kokusu çıkması için bir 15 dakika çalıştıracağım. Kokusu çıksın, sonra soğuyunca da temizleriz. Şöyle telefondan ayarlayacağım ve 15 dakikalık bir ayarda kokusu çıksın diye böyle çalıştıracağım. Ben bu kadar akıllı olduğunu bilmiyordum. Telefondan ayarladım ve telefondan başlattım. Hani böyle patates kızartmasını seçtim. Direkt 15 dakikayı 180 derecede çalıştırıyorum şu an. Yani ben gerçekten çok çok hastayım. Şu çalışana kadar biraz sohbet edelim. Arkamda birkaç bulaşık var. Onları toplayacağım. Bunu hallettiğim için oraya koydum böyle dağınıklıkları. Burası güzel oldu. Sadeleşti. Zaten tek yaşıyorum. Öyle çok olabildiğince yine mutfak dekorasyonum var da çok fazla artık önem vermiyorum. Çok fazla evde vakit geçirmiyorum çünkü. Çok hastayım. Böyle artık ciğerlerime indi. 2 gündür çok öksürüyorum. Böyle yani şuradan geliyor o acı, şurası acıyor. İlaçlar kullanıyorum. Geçmiyor. Muhtemelen bir kulak burun boğaza gideceğim tekrar. Yani ya da böyle ciğer filmi falan çekilmesi gerekiyordur belki. Öyle. Umarım güzel bir şekilde hastane sürecimi de halledebilirim.
Bilmiyorum ya. Bu gripler geçmedi. Herkes hasta. Ben kendime bir kivili smoothie yapayım en iyisi. Bol C vitaminli. Yani bugün içtim, ona rağmen yine hala hala devam. Acaba bu çalışırken normalde böyle koku çıkacak mı bilmiyorum ama gerçi ablamla denedik. Kaç kez onda çıkmadı. Şu an bayağı bir koku çıktı. Şimdi kendime bir kivi, portakal ve yulaftan smoothie yaptım. Yulafı çok az koydum. Böyle 2 silme yemek kaşığı koydum. Zaten bugün bol meyveli, hani böyle vitaminli bir bu kadar içmiştim. Bu meyve suları oluyor ya, sıkıyorlar. Onu içtim. Şimdi bir de bunu içeceğim. İnşallah bunlar iyi gelir. Herkese cumartesi günden günaydınlar. Ne çektim vallahi bilmiyorum. Bir tek dün doğum günümü kutladılar. Aslında ben buluşurken çekecektim ama sohbet muhabbet derken vakit geçti ve çekemedim. Fırsat olmadı. Sonra işte öyle bir pasta üfledim. Doğum günü. Böyle masaya geldi. Ben de <laughs> diyorum ki kim tatlı söyledi ya? Kimse tatlı söylememişti falan diye bakıyorum. Meğerse öyle bana küçük bir sürpriz yapmak istemişler. Çok mutlu oldum. Şimdi uzun zamandır görüşmediğim eski iş yerimden bir arkadaşımla görüşmeye gidiyorum. Zaten oradan, yani zaten o iş yerinde iki kişiyle hala görüşüyorum. <clears throat> Onlardan biri Naciye, biri de Ayşenur. Bakalım Ayşenur'la da geçen gün konuştuk. Buluşacağız, buluşacağız, buluşamadık. Şimdi Naciye'ye gidiyorum kahvaltıya. Onlara doğum günlerimiz böyle 3 gün arayla bir hediye bakacağım şimdi giderken. O yüzden biraz erken çıktım. Sesler yine gidik. En sevdiğim.
Gerçek.
Evet.
Bak bilmiyorum. Dur şunu hemen toplayayım. <laughs> O çok büyük olmuş.
Arkasından gitti.
Arkasına mı attın?
Hayır, kanası mısın?
Oklava mı?
Anne bir şey verdi.
Kahve içiyoruz kızlarla. <laughs> Ay saçımın haline bak, insan der ki saçın bozulmuş mu?
Niye yo? Çok güzel maşallah. O tacı taksana.
Sinoplu konuşma bakayım, düzgün konuşma. <laughs>
Çok güzelsin Busemciğim. <laughs>
Evde dura dura Sinoplu konuşmaya alışmışsın.
Evet, ben işe başlayınca elitleşiyorum. <laughs> Çok seviyorum.
Havanın güzelliği. Balkona çıktık oturmaya valla. Buralarda oturuyor Öznur'da.
O Bornova'da mı?
Hı.
Nerede?
2-3 yıldır Bornova'da.
Niye?
Nasıl? Nasıl niye?
Ne, burada mı yani? Buca'da değil miydi? Ben niye derken Buca'da da zannediyorum.
Hayır. Şimdi ben eve geldim. İşte arkadaşımla kahvaltı yaptık. Sonra çay sohbeti yaptık. Devamında böyle keyifli keyifli. Sonra kahve içtik. Şimdi de evime geldim. Biz bayağı mesafeli oturuyoruz. Yani İzmir'de olanlar bilir, ben Güzelyalı'da oturuyorum. Arkadaşım Bornova'nın tepesinde, yani Atatürk Mahallesi, Kızılay Mahallesi, o taraflarda oturuyor. Şu an yolda yürüdüm. Metrodan inince biraz 10 dakika falan yürünüyor. Yürüyünce çok sıcak, çok terledim. Bugün hava böyle dehşet güzel. Arkadaşım bana şey almış. Doğum günü hediyesi. Bizim doğum günümüzün arasında 3 gün var. Ve o evli ve çocuklu olduğu için her zaman böyle dışarıda görüşemiyoruz. Şöyle mangodan bir saniye şunu sabitleyeyim. Şuraya koyayım yani. Mangodan bir şöyle üst almış. Bunu böyle cinlerin üstüne tek de giyebilirim. Ya da üstüne kazakla yakalarını çıkartarak da giyebilirim. Böyle gömlek tarzında. Kumaşı falan çok güzel. Tam da benim renklerim. Çok beğendim. Kesesine bereket. Bir de ben kendime şey aldım. Arkadaşıma hediye alırken kasa arkasından <laughs> maske aldım. Onu da göstereyim. 20 liraya düşmüş Klederm maskeleri. Avokadolusunu aldım. Bunun bende safkil maskesi vardı. Şimdi de işte arındırıcı avokadolu olanını aldım. Deneriz birlikte. Şimdi ben bir şeyler böyle içerek dizi keyfi yapmak istiyorum. Aslında Reels çekecektim ama biraz dinlenmek istedi canım. <laughs> Kırılmış bu. Ya neyse. Tadı aynı olur tabii. Görüntüyü bulamayız sadece. Çoktan patlamış topum. <laughs> Şu an makine çalışıyor ama yüz yogasına başladım. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Bir 4-5 gündür yapıyorum. Şimdi sizle birlikte de yapalım istiyorum. Kremimi sürdüm. Yüzüm böyle kaygan hafif. Normalde yağla yapılıyor ama benim uygun bir yağım olmadığı için kremle yapıyorum. Yüzüm biraz kızardı. Kan dolaşımını hızlandırıyor ve bu hani ödemli halinden kurtulmak, bir de elmacık kemiklerini belirginleştirmek için olan bir yüz yogası. Benim biliyorsunuz yüzüm hep ödemlidir ama şu an bir şey yok. Siz de fark etmişsinizdir. Öyle bunu da paylaşmak istedim. Belki denemek isteyenler olur diye. Her hareketi 8 kez yapıyorum. Ve günde bir kez yapıyorum. Makine çalıştırdım. Makinenin sesi. Neyse, buraya kadar izlediyseniz çok teşekkürler. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.